Nehaberler kanalından herkese selamlar. Değerli izleyiciler, ikinci el araba fiyatları nihayet düşmeye başladı. Hükümet geçtiğimiz günlerde bir dizi önlemi hayata koymuştu. Özellikle şu anda bankalarda da e, araç kredilerinde sınırlandırmalar söz konusu. Yavaş yavaş otomobil almak e, yatırım aracı olmaktan çıkıyor. Birçok kişi yatırım amaçlı olarak otomobil alıyordu ve e, sıfır araçlara da erişim kolaylaşmaya başladı. Ve uzmanlar e, bu ay, özellikle geçtiğimiz ay otomobil fiyatlarının yüzde on gerilediğini e, belirtiyor. Önümüzdeki aylarda fiyatlar ne olur? Şunu söyleyelim, zaten normalde kışın Türkiye'de araba fiyatları genellikle artmaz ve şu anda kredi faizleri arttığı için otomatik olarak kredi bulmak zorlaşacak. Kredi bulmak zorlaştığı için de insanların araç alması daha zor hale gelecek ve talep eksikliği olacağı için araç fiyatlarındaki keskin artış olmaz. Ancak Türkiye'deki enflasyon bu şekilde yüksek kalmaya devam ederse araç fiyatlarının e, en azından çok yüksek bir şekilde düşmeyeceği şimdiden söyleyebiliriz. Yani araç fiyatları çok hızlı bir şekilde artmaz ancak e, belli bir oranda aylara göre yavaş yavaş yine artış trendine girebilir. Umarız daha radikal tedbirlerle araç fiyatları düşürülür. Aksi durumda e, gerçekten Türkiye'de araç bulmak, araç satın almak tamamen lüks haline geldi. En temel ihtiyaçlardan birisi de araç sahibi olmak. Umarız hükümet gerekli düzenlemeleri yapar. Değerli izleyiciler, sizler de konu hakkındaki görüş, düşünce ve yorumlarınızı kanalımızın yorum kısmından bizlere ulaştırabilirsiniz. Herkese teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın.